Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin isteği üzerine, yoğun isteği üzerine artık özel bakımlarıma başladım. Ee, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramı veriyorum. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Ee, WhatsApp'tan e, ulaşabilirsiniz artık. Asistanım e, mutlaka hepinize tek tek cevap verip dönüş sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, TikTok'ta da akşamları dokuz ile on bir arası canlı yayınlarım var. Ee, oraya misafir olarak da aldığım izleyicilerim oluyor. İnşallah siz de bu şanslardan olursunuz. Gelirseniz hep birlikte sohbetler ederiz arkadaşlar. Evet sevgili yengeç burçları, bakalım neler var arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, e, videomu beğenirseniz, e, abone olmayanlar da kanalıma abone olursa gerçekten e, çok memnun olurum. Şimdiden de teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm görüyor musunuz? Tam şurada gördüğüm arkadaşlar, benim gördüğüm siz de görüyorsunuz. Bakın, sizden uzun boylu bir erkek. Başınızda da bir hilal var arkadaşlar. Bir hilal, yani sen e, bir erkek tarafından güzel bir haber alacaksın ve çok sevineceksin bu haberi. Başındaki hilal ay da bunu gösteriyor arkadaşlar. Uzun süredir e, beklediğim bir haber olabilir. Emek, yani işinle ilgili olabilir, bilmiyorum, özel hayatınla ilgili olabilir ama çok güzel bir haber alacaksın. E, mutlu da olacaksın bu haberle ilgili. Evet arkadaşlar, bu aralar böyle hayatınızda bazı şeyleri e, şurada görüyor musunuz? Dengelemeye çalışıyorsunuz. Yani elinizde sanki böyle bir terazi, bir kantar var. Bir şeyleri dengelemeye çalışıyorsunuz. Bilmiyorum, bu, bu hane içinde olabilir, eşinizle çocuklarınız arasında olabilir. Yani eşinizle ailenin arasında ya da sevgilinizi istemiyorlardır, özel arkadaşınızı istemiyorlardır. Yani böyle bir denge kurmak zorunda e, kalacağın, hissettiğim bir olay oluyor arkadaşlar. Bir şeyi dengelemek için bayağı bir çaba veriyorsun, uğraşıyorsun. Burada da bir yolun var, bir yola gideceksin ama bu yolu biraz e, böyle çıktığında sıkıntılı çıkacaksın ama döndüğünde mutlu çıkacağın bir yol olacak diyebilirim. Burada da e, güzel bir haber alacaksın ama bu haberin e, uzun süredir beklediğin sanki böyle bayraklı bir kapıdan alacaksın. Bir devlet kapısından bir haber alıyorsun inşallah. Burada da bir çocuk için gerçekten çok üzülen birisi var. Yani çocuk dersem, yani bir annenin çocuğu iki yaşında da olabilir, yirmi yaşında da olabilir. Bir çocuk için yani, ama bunun daha çok böyle işiyle, evliliğiyle ilgili sanki böyle bir üzüntünüz var. Niye iş olmuyor, niye bu evlenmiyor, niye bu bir yuva sahibi olmuyor gibi gibi şeyler için böyle bir çocuk için e, burada üzülen bir anne var arkadaşlar. Evet, burada da birisine karşı gerçek duygularınızı söylemek istiyorsunuz ama biraz çekiniyorsunuz, tepkiden çekiniyorsunuz diyebilirim. Yani Onun yaptığı bir şeyi beğenmiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili belki söylediğiniz şey ona batıyor, belki tepki alıyorsunuz. Bunun için de çekiniyor olabilirsiniz ya da duygularınızı açmak istediğiniz birisi olabilir. Çekiniyorsunuz ama hiç çekinmeyin. Sen ona açık ol. Yani doğru yolu da öğreteceksen açık ol. Duygularını birine e, anlatacaksan da açık ol derim. Hiç çekinme. Her şey güzel gidecek. Biraz da böyle e, içgüdülerinize, duygularınıza kulak verirseniz tam zamanında e, yapılmış bir konuşma her zaman e, en iyi olanıdır. Yani ya da e, ona yol göstermek istediğiniz birine de yine de dediğim gibi e, içgüdülerinize güvenin ama tam zaman ve mekan oluşturun derim. Daha verimli bir ortam alacaksınız. Bu işinizle ilgili de olabilir arkadaşlar. Müdürünüzle, patronunuzla, yani tam böyle çekinmeden konuşun ama açık da olun. Ama böyle e, zamanını, tam böyle bir zamanı vardır her şeyin. O noktayı beklemeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada da bir kadın var sevgili dostlarım. Bu kadın yalnız e, birazcık böyle sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Sıkıntılı bir dönem yaşıyor. E, ama bunun e, arkası e, gerçekten kuvvetli bir kadın. Belki mesleği olan bir kadın, belki kendine çok güvenen bir kadın, belki ailesi kuvvetli bir kadın, bilemiyorum ama arkası çok sağlam olan bir kadın. Bu biraz bugünlerde böyle üzülüyor ama bu üzüntüsünü de atlatacak. Çünkü bunun önü, yolu açık. Bu arkadan alacağı desteklerle, yani aileden e, alabilir, arkadaşlarından alabilir. Maddi olarak çok büyük, kuvvetli bir kadındır. Böyle de bir e, güvendiği desteği vardır. Yani ama bunun e, sıkıldığı sorunlar hakkında çözümlemesi olacak. Böyle önü yolu açık bu konuda. Bir de burada böyle e, gerçekten çok seven, gerçek aşka böyle yüreğini açmış birisi var. Ama bunun birazcık böyle kalp acısı var. Yani bir beklentisi mi var? Bir beklediği mi var? Bilemiyorum ama koşulsuz gerçekten seven bir kadın var burada. Ama karşısındaki insanı mı, bir sorun mu var, bir ayrılık mı var bilemiyorum ama e, yani ister istemez bir konuda böyle bir kırgınlık, bir beklentiye girmişsin ama e, biraz daha beklemen gerekiyor diyorum. Çünkü biraz böyle yolları kapalı görüyorum. E, ama sen onu gerçekten seviyorsun, enerjini de yüksek tutuyorsun. Resmen bunu e, karşındaki insana böyle e, hissettiriyorsun, bir şekilde hissediyor. Zaten e, belli bir dönemde böyle bir birliktelik, bir beraberlik varsa, belki bir boşanma durumu bilemiyorum ama e, yani böyle hmm, tekrardan bir araya gelme durumunuz var ama biraz zaman var, önünüz tıkalı. Sevgili arkadaşlar, evet burada <coughs> resmen Hayatında birilerini eliyorsun. Yani bir şeyleri eleyeceksin. E, artık e, benim önümü yolumu görmem, huzurum için, e, mutluluğum için vazgeçmem gereken bir şey varsa vazgeçeceğim. Önümü görmem gerekiyor. Çünkü belki arkadaş çevrenden, belki bilmiyorum çalışma ortamını sevmiyorsun, başka bir iş düşünüyorsun. Yani böyle bir şeylerden bir vazgeçmen olacak ama bu senin hayrına olacak. Yani bununla böyle e, bu e, vazgeçtiğin insanlar ya da iş insana kayıp değil. Yani sen gerçekten iç huzurunu yakalayacaksın, mutluluğu yakalayacaksın diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın, hanenizin yarı temiz ama yarısı böyle başınızda böyle zebellah gibi duran bir sorun var sevgili dostlarım. Yani burada e, bir karar verme aşamasındasın. İnşallah hakkında hayırlısı olur. İyi bir karar verirsin. Çünkü e, yanlış e, yönde yanlış bir seçim yapma ihtimalini görüyorum. Aman dikkat et diyorum. E, birisinin sana böyle e, baskısıyla birlikte dayanamayıp yanlış bir yön, yanlış bir yola girebilirsin. Aman dikkat et, kimsenin dediğiyle e, adım atma. Yani başında böyle bıt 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 konuşan biri ya da kaçmaya çalıştığın biri. Anladın mı? Yanlış bir yol izleme sakın. Yanlış bir seçim yaptırılabilir sana bu aralar. Bu konuda dikkat etmen gerekiyor canım. Evet arkadaşlar, burada da bir konuda böyle haksızlığa uğrayabilirsin. Ya da haksızlığa uğradın ama bu hakkını alacaksın. Haksızlığa uğrayabilirsin. Dikkat et diyorum. Ee, bu konuda da e, gözünü açman gerektiğine inanıyorum. Yani işinle, evinle, eşinle, aile içinde bir haksızlığa uğrayabilirsin. Gözünü açman gerekiyor. Ama abla ben haksızlığa uğradım zaten diyorsan da hak yerini bulacak diyorum. Yani sana yapanlar e, bu haksızlığı doğru doğruyu görecekler. Yani bu haksızlık maddiyatsa falan bunun da bir geri dönüşü olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada e, geçtiğimiz dönemde e, bir şey olmuş. Yani bu geçtiğimiz dönem derken bir yıl, bir ay, bir gün bile olabilir. Bu geçmiştir arkadaşlar. E, bir konuda böyle hmm, gelişi güzel, e, yaşanmış pro, bir problem çözmüşsün ama gelişi güzel. Yani onun dibine, noktasına inmemişsin. Bu da tekrar sana e, bir problem olarak geri dönebilir. Buna dikkat etmen gerekiyor. Üstünden e, geçmişsin, bana bir şey olmaz demişsin. E, yani ama o geçmişte bıraktığın problem bugün sana yine sorun olabilir. Çünkü yüzeysel geçmişsin. Her şeyin kapandığını, her şeyin bittiğini düşünmüşsün ama tekrardan Burada bir baş çıkıyor tekrardan, yani tekrar gündeme gelecek. O geçmişle ilgili gündeme gelecek bir konu olabilir. Bu konuda eğer ki böyle bir konu gelirse daha kökenine inmen gerekiyor. Yani bunu e, hani derler ya e, bir elin par- kangren olmasındansa bir parmağı kesip atman gerekiyorsa bunu yapacaksın. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.